Merhaba, ben diyetisyen Ayça. Bugün birlikte çok popüler olan ketojenik diyeti konuşacağız. Aslında ketojenik diyet çok kıymetli bir tedavi diyetidir. Biz bunu son zamanlarda duymaya başlasak da ketojenik diyet bin dokuz yüz on bir yılından bugüne kanser hastalıkları ve özellikle epilepsi hastalıklarında tedavi amaçlı uygulanan bir diyet. Hiç şakaya gelmez çünkü içeriğine baktığımızda yüzde yetmiş beşe yakın bir yağ, yüzde on beş yirmi arasında bir protein ve yüzde beş gibi çok düşük bir karbonhidrata rastlıyoruz. yüzde beş dediğimizde günlük yaklaşık elli gramın altında bir karbonhidrat oluyor. elli gram karbonhidrat nedir derseniz iki porsiyon meyve bir dilim ekmektir. O yüzden de aslında hepimiz gün içerisinde rahatlıkla bu karbonhidratı tüketiyoruz. Fazlasını bile alıyoruz. Epilepsi hastasından örnek vereyim size. Karbonhidratı çok fazla tükettiğinde nöbet görüyorlar. Ama karbonhidratı böyle dramatik kestiklerinde nöbetler azalıyor. Tabii ki şimdi biz bu bilgiyi biliyoruz. Bunun bilimsel çalışmaları da var. Ama mesela bir bebeğin nöbetini önlemek için ketojenik diyet uygulandığında beş altı tane nöroloji uzmanının imzasıyla uygulandı bu diyet. Yani öyle bugün ben ketojenik beslenmek istiyorum dediğimizde sağlığımız için büyük riskleri olabilir. Bazı ketojenik diyetlerde yüzde beşe kadar diyet alımındaki karbonhidratı indiriyoruz. Yani elli gram, hatta elli gramın altında olabiliyor. Bazı ketojenik diyetlerde daha bile az olabiliyor. Bir de son zamanlarda günümüzde daha ılımlı ketojenik diyetler de var. Bir miktar daha yüksek karbonhidratlı, bir miktar daha bol proteinli, ılımlı yağlı diyetler. Ama teorideki kavramı aslında günlük elli gramın altındaki karbonhidratı ifade eder. Aslında baktığımız zaman ketojenik diyette yüzde yetmiş beşlik yağ demek yağdan çok zengin bir diyet demek. O yüzden de yine çiğ yağlı tohumlardan tutun, yine et ürünlerine, yumurta, süt, protein gruplarına daha geniş yer verilirken karbonhidrat grubu daha azalır. Hatta çok katı ketojenik diyet yapanlar meyvelerin içerisindeki karbonhidrata zaten dikkat ediyorlar ama sebzelerin içindeki karbonhidratın bile ayrımını yapabilirler. Böyle olunca şimdi ketojenik diyette karbonhidrat grubu oldukça azalınca ekmek grubu olsun, işte makarnalar, baklagiller, aklınıza ne gelirse bazen sütün içerisindeki karbonhidratı bile yine gönderiyorlar. Buna bakınca karbonhidratlar su ve ödem tutan moleküllerdir. Bu kadar karbonhidratı azaltınca bireyde hızlı bir ödem kaybı olur. Bu da kişide şunu getiriyor: ya ketojenik diyet bir zayıflama diyeti midir? Hayır, aslında değildir. Tedavi diyetidir. Altını çiziyorum.
Eğer bir hekim kontrolünde yapılacaksa çeşitli hastalıklara, özellikle epilepsi ve kanser hastalarında olumlu çalışmaları var. İlerleyen zamanlarda kim bilir nice kronik ya da otoimmün hastalığa yine çözüm olacaktır. Ama bu bir kilo denetimi diyeti değildir. O yüzden de biz kendi başımıza yaptığımızda yüksek yağlı bir diyet oluşuyla damar sağlığını negatif etkileyebilir. Yüksek proteinli oluşuyla böbrekleri yorabilir. Elektrolit dengesizliğini yaşatabilir. Hele kişi diyabetliyse ketoasidoz dediğimiz koma tablosuna götürebilir. Yani ben sağlığımdan bir habersem, hiç benim kan değerlerim nasıl, herhangi bir rahatsızlığım var mı hiç bilmiyorsam katiyen ketojenik diyet yapmam. Çünkü bu dengeleri bozmak uzun vadede sağlığa çok ciddi zararlar verebilir. Kısa vadede evet kilo veriyorum, ödem kaybediyorum, daha tokum hissiyatı getirse de uzun vadede bu dengesizlikler geri dönüşü olmayan sağlık problemlerine sebep verebilir. O yüzden de kendi kendimize yapmayalım. Benim danışan tecrübelerimden kendi idrarındaki keton cisimciklerini ölçen danışanlarım vardı. Ne gerek var böyle bir şeye? Hiç gerek yok. Sağlıkla oynamaya gelmez. Özellikle bilimsel çalışma yapılmamış kişiler, yani yaşça ya yaşlı bireyler, gebeler, emzikliler, diyabet hastaları ya da herhangi bir kronik rahatsızlığı olan ya da gizli bir rahatsızlığı olabilecek kişiler uygulamamalı. Büyüme gelişme çağındaki çocuklar yine oldukça dikkat etmeli. Yani bu diyet aslında herhangi bir sağlıklı bireyin de kendi kendine yapacağı bir diyet değil. O yüzden temkinli yaklaşmakta fayda var. Bu bir tedavi diyeti. Aslında ketojenik diyete baktığımızda yüksek bir yağ oranı da görüyoruz. Protein de var ama yüzde yetmiş beş yağ baktığımız zaman. O yüzden de yüksek proteine göre daha yağlı bir diyet diyebiliriz. Tabii ki hani bu ketojenik diyeti de mesela tıpkı Akdeniz tipi beslenmede olduğu gibi kendinize göre de uyarlayabilirsiniz. Zaten günümüzde de aslında diyet rehberlerinde şu önerilir. yüzde elli beş altmış karbonhidrat. Danışanlarımdan gördüğüm, çevremden gördüğüm üzere kimse artık yüzde elli beş altmış karbonhidrat tüketmiyor. Zaten karbonhidrat seviyelerimiz yüzde ellilere hatta altına indi. Yanına ılımlı bir yağ, ılımlı bir protein eklediğimizde aslında kendimize özgü, daha sürdürülebilir beslenmemizi oluşturuyoruz. Eğer herhangi bir rahatsızlığımız yoksa illa bir diyet etiketi altında beslenmeye de hiç gerek yok. Hiç değil. Hatta her yıl yapılan hangi diyet en iyi diyet, hangi diyet daha sürdürülebilir çalışmalarında en düşük puanları alıyor. Çünkü şimdi insan diyete başladığında, özellikle bunu kilo denetimi için yapanlardan bahsediyorum, İlk iki üç hafta çok motive olunur ama üçüncü haftada o motivasyon böyle dramatik bir şekilde düşer. Öyle anda da aklımıza ilk konfor yiyeceklerimiz gelir.
Karbonhidrat grubu makarnalar, pastalar, kekler, çikolatalar. Aa nerede ketojenik yüzde beş karbonhidrata bunlar girer mi? Girmez. Öyle bir anda yoksunluk hissiyle yeme atakları, yeme atakları sonrası başka şeyleri getirebilir. Hem de maddi olarak da sürdürülebilir değil. Yani yağlar, protein grupları ekonomik olarak da daha ulaşması güç besinler olduğu için maddi manevi sürdürülmesi zor bir diyet. Bugün birlikte ketojenik beslenmeden bahsettik.